Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle L G S iki bin yirmi dört Matematik dokuzuncu sorusunu çözeceğiz. Bakalım sorumuzda bize neler diyor. Şimdi bir mağaza var. Bir günde satılan pantolon ve gömlek sayısı birer adetlerinin fiyatlarını tabloda vermiş bize. Bakalım tabloda neler söylüyor. Şimdi pantolonun ürün sayısı yirmi tane satmış ve adeti iki yüz kırk T L. Gömlekten X adet satmış yüz seksen T L'den. Bu mağazada bu ürünlerin satışından toplam on iki bin T L'den az gelir elde edildiğine göre satılan gömlek sayısı en fazla kaçtır demiş. Şimdi toplam satış fiyatımız bin iki yüz, on iki bin T L pardon, on iki bin T L'den az olacak. Ve bize satılan gömlek yani X'in de en fazla olmasını istiyor. Şimdi biz buradan kaç T L sattığını nasıl bulacağız? Pantolonun kaç adet satıldığıyla bir adet fiyatını çarpacağız. Bize adı, e, toplam fiyatını söyleyecek. Ne kadarlık satıldığını yani. yirmi çarpı iki yüz kırk artı X çarpı yüz seksen. Şöyle. Şimdi yirmi çarpı iki yüz kırkı kısa yoldan çarpalım. iki ile ikiyi çarparız dört. iki ile dördü çarparız sekiz. iki tane sıfırımız vardı. Artı yüz seksen x olur. Küçüktür on iki bin. Şimdi bu dört bin sekiz yüzü karşıya atalım. Karşıya gidince ne olur? Eksili olur. yüz seksen x küçüktür on iki bin eksi dört bin sekiz yüz. Çıkartma işlemimizi yapalım hemen sağda. on iki bin dört bin sekiz yüz çıkaralım. sıfır, sıfır. Komşudan bir onluk aldık. Burası bir kaldı. Burası on oldu. ondan sekiz çıkınca iki. on birden dört çıkınca yedi. yedi bin iki yüz. yüz seksen x küçüktür yedi bin iki yüz. Şimdi her iki tarafı da yüz seksene bölelim. Bu yüz seksenler sadeleşir. yedi bin iki yüzde birer tane sıfırlar gider. Şimdi yedi yüz yirmiyi on sekize bölelim. yedi yüz yirmi bölü on sekiz yapalım. yedi yüz yirminin içinde on sekiz kaç tane vardır? dört desek olur mu? dört kere sekiz, otuz ikinin ikisi elde var üç. dört kere bir dört. üç ile de toplarsak yedi. sıfır, sıfır. Buradaki sıfırı da şuraya alıyoruz. X küçüktür kırk olur. kırktan küçük olması lazım ama bize en fazla olmasını istediği için cevabımız Bursa olacak. Bu tür videoların devamını istiyorsan kanala bakmayı unutma. Kendine iyi bak. Görüşürüz.